Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cordon bleu tarifi vereceğim. Tavuk etiyle yapacağız bu tarifimizi. İsterseniz dana eti de kullanabilirsiniz. altı dilim dana jambona ihtiyacımız var. altı dilim kaşar peynirine, altı dilim de tavuk etine ihtiyacımız var. Yanında sebzelerle birlikte servis edeceğim. İlk önce sebzelerimizi buharda haşlayarak başlıyoruz. Küçük küçük patateslerimi, havuçlarımı doğradım. Derin dondurucudan da bezelyelerimi çıkardım ve buharda haşlamaya başladım. Onlar buharda haşlanırken ben altı dilim tavuk etimi bir buzdolabı poşetinin arasına yerleştirip sert bir malzemeyle iyice inceltiyorum. Et döveceğiniz varsa tabii ki daha güzel olacaktır. Ortadan başlayarak kenarlara doğru bütün tavuk etlerimi inceltiyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Hazırlamış olduğum tavuk etlerimin içerisine ilk önce dana jambonu, daha sonra kaşar peynirini koyup rulo şeklinde saracağım. Bütün hepsini bu şekilde sardıktan sonra yarım saat kadar derin dondurucuda bu şekilde dinlendireceğim. Bir tane daha nasıl sarıldığını gösteriyorum. Jambonumu koydum, kaşar peynirimi koydum ve rulo şekilde sarıyorum. Derin dondurucudan çıkarmış olduğum tavuk etlerimi karabiber, tuz ve sarımsak tozu serptikten sonra diğer taraflarını da çevireceğim. Diğer taraflarını da aynı şekilde karabiber, tuz ve sarımsak tozu serptikten sonra un, yumurta ve galeta ununa bulayıp derin yağda kızartacağım. Burada iki tane yumurtam var. İyice çırptım. İçine birazcık tuz koydum. İlk önce her tarafına gelecek şekilde una buluyorum. Daha sonra yumurtaya ve galeta ununa buladıktan Sonra bütün tavuklarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bir yandan da buharda haşlanmış olan sebzelerimi tereyağı içerisinde içine birazcık baharat koyarak maydanoz ekledim ben. Soteliyorum ve lezzetlendiriyorum. Birazcık da tuz, karabiber attım. İyice kızmış olan yağımızın içerisine tavuk etlerimizi bırakıyoruz ve kızartıyorum. Kızaran taraflarını çeviriyoruz ve iyice derin kızgın yağda kızartıyorum. Ve kordon blu'muz hazır. Umarım tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Dilimleyerek ve yanında garnitürle birlikte servis ettim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.